Evet, tabii ki çok merak edilen bir konu. Hemen isterseniz sözü vermek istediğim birisi var. Sevgili Ebru Gündeş aramızda ve kendisine teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadı. Tabii ki söyleyecek çok şeyim var biliyorum ama çok şey söylemek istemediğini de biliyorum. O yüzden sözü sana veriyorum. İstersen sen bize duygularını anlat.
Oh. Çok şaşkın ve çok üzgün olduğum bir konu. Reza benim çocuğumun babası ve benim de kocam. Biz çok severek evlendik. Ve evlenirken bir söz verdik. İyi günde, kötü günde beraber olacağız diye. Evet, bir karanlıktan geçiyoruz. Bildiğim bir şey var ki her gecenin bir sabahı var. Biliyorum ki bunun da bir sabahı var. Hayatta her şey, hiç kimse unutmasın ki insanoğlu için. Daha önce çok ciddi bir hastalık yaşadım ve 10 gün sonrasında bir televizyon programında yine bu kanalda yine televizyona çıktım. 3 ay sonrasında da sahneye çıktım. Ben işimi çok severek yapıyorum. Şarkı söylemeyi çok seviyorum. Evlenmeden önce de işimi yapıyordum. Evlendikten sonra da işimi yaptım. Bugünden sonra da işimi yapacağım. Allah'ım inşallah bu kara günler çok çabuk geçer. Çünkü çocuğumun incinmesini istemiyorum. İnşallah çabuk geçer. Bu gece bir tek arkadaşlarımdan ricam. Onlar benim yükümü hafifletecekler, sen benim yükümü hafifleteceksin. Vücut olarak buradayım ama duygu olarak asla burada değilim. Çünkü içim kan ağlıyor.
Evet, yani biz tabii jürideki arkadaşlarım ve yapım ekibi olarak da görevimiz bundan sonra tabii ki sana en büyük desteği vermek. Bundan sonra da öyle olacak zaten.
Ayrıca sen ne koca yürekli bir adammışsın be.
Yok. Ya ona girmeyelim şimdi.
Beni hiç yalnız bırak.